Rüyada küs olduğun birini görmek, bir evrak almak, devlet dairesiyle ilgili bir olayın meydana gelmesi şeklinde yorumlanmaktadır. Bir sınav sonucunun açıklanması, bir mahkeme kararının ulaşması gibi çok sayıda örnek verilmeye uygun bir rüyadır. Yani kısaca söylemek gerekirse muhatabın kurum olduğu bir olayı işaret eder. Bir haber beklemek ve haberin oldukça önemli olması yan unsurlar olarak göze çarpar. Rüyada küs olduğun birinin evine gelmesi, hayal kırıklığı yaşanması, beklentilerin karşılanamaması şeklinde düşüncelerinizin ne kadar yersiz olduğunu size gösterecek olan bir rüyadır. Alacak olduğunuz müjdeli haber hem sizin hem de aileniz için mutluluk kaynağı olacaktır. Umutsuzlukların da ortadan kaybolacağını gösterir. Rüyada küs olduğun biriyle konuştuğunu görmek, uzun bir yolculuk sonrasında sizi görmeye gelen birisine işarettir. Bu kişinin size oldukça yakın olduğu ve bazı konulardaki sorunların halledilmesi için bir araya geleceğiniz rüyanın konusudur. Bu kişi tarafından size sağlanacak olan katkı sonrasında sorunlarınızın hallolduğunu göreceksiniz. Rüyada küs olduğun birisini öpmek, sinirlilik durumunu ifade eden rüyalardan sayılır. Bir kişiye karşı ya da bir durum sonucunda sinirlenecek ve bazı yakınlarınızı kıracaksınız. Daha sonra yaşanacak olan pişmanlık halinin uzun bir süre devam etmesi mümkündür. Dolayısıyla yakınlarınıza karşı davranışlarınıza rüyanın ardından çok daha dikkat ederseniz sonradan üzüleceğiniz bir davranışı da yapmamış olursunuz.